Hayallerinizi gerçekleştirecek kadar güzel, keyifli zamanlar geçirecek kadar özel bir ortam.
Sizlere masal gibi bir düğün organizasyonu yapmak için hazırlanan Çam Kır Bahçesi hizmetinizde.
Doğayla iç içe organizasyonlarınız için iki bin beş yüz kişilik nezih ve geniş mekanımızda siz değerli misafirlerimizi memnun etmek için davet ediyoruz.
Van'ın ilk ve tek kır düğün bahçesinde, yemekli ve yemeksiz düğün, kına, nişan organizasyonlarınızı profesyonel ekibimizle gerçekleştiriyoruz.
Her bütçeye uygun kusursuz organizasyonlarımız için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
iki bin yirmi iki yeni düğün sezonunda erken rezervasyon fırsatlarını kaçırmayın.
Erken rezervasyonda sürpriz indirimler sizleri bekliyor.
Çam Kır Bahçesi.
Kurgu Ajans, dijital dünyaya bir ışık.